Komutanım, umarım bize yapılan bu saldırıyı başarılı bir şekilde geri püskürtebilirsiniz. Endişelenmene hiç gerek yok asker. Emin ol bu saldırıyı başarılı bir şekilde geri püskürteceğim. Hatta bu savaştan sonra saldıran taraf artık biz olacağız. Askerler, ateş! Piyu. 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 Yüzbaşı, bütün askerlerimiz öldü. Şimdi ne yapacağız? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Maalesef ki bunu söylemekten ben de utanıyorum ama bu savaşı kesinlikle kaybettik. Efendim, evet savaşı kazandık. Peki ya şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey çok belli asker. Askerler gidin ve bana daha fazla ordu toplayın. Bugünden itibaren kaybettiğimiz bütün karakolları Yeşillilerden geri alacağız. Tamamdır komutanım, anlaşıldı.
Askerler, ilk hedefiniz yatak odası. Yaklaşık bir 20 dakika sonra yatak odasını tekrardan geri alacağız askerler. Son hazırlıklarınızı yapın.